Anne o kusu gelmiş.
Bir kutu, evet bir kutu sürpriz yumurta oyuncağı. Ben bunları hep saklamıştım.
Neyi saklamıştın?
Sen gö- seni görmeyeceğim bir yere saklamıştım. Bunlar çok küçük parçalar.
Bak şurada şey. O ne?
<laughs> Evet, gördün mü?
<laughs> Kuş. Aa, o ne? Ne?
Hadi gel dökelim şimdi bunları.
Tamam.
Ay, şuraya bak, bir sürü. Neler neler var burada.
Aa, aa bu çıkmış.
Evet.
Aa, bu da ne?
Onlar da Pepe'nin kartları. Pepe var resimlerin üstü kartların üzerinde böyle.
Aa, bu ne? Anne bir tane daha gitti.
Efendim. Bu kadar.
E, bir tane daha.
Bu kadar bak, bir sürü şey var. Ha, düdük çıktı bak. <laughs> Gördün mü?
Bir şey bir tane.
Çal bakayım bir daha düdüğü.
Ne?
Düdüğü çal bakayım bir daha. Bak çok güzel küçük arabalar falan var burada. Gördün mü?
Anne bir tane daha getir.
Bak burada bir tane de sarı araba var.
Bir tane daha getir, bir tane daha.
Aa, bak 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 sürpriz yumurta var. Bak bak bak.
Ne?
Kinder sürpriz, gördün mü?
O ne?
Heh. Ağzımıza koymayalım.
O ne?
Ver bakayım.
Şöyle.
Neymiş?
Şöyle anne.
Ver bana anneciğim bakayım ben.
Bir tane daha getir. Bir tane daha getir, bir tane daha.
Ne getireyim bir tane daha?
Bir tane daha koy.
Ee, bu kadar işte, daha başka ne? Bak bir sürü oyuncak getirdim sana.
Bir tane daha koy. Bir tane daha küçük uşak getir.
Başka yok ki işte, bu kadar. Ben bunları saklamıştım. Şimdi çıkardım sana oynayasın diye.
İyi çıkan, iyi kalkmış.
Söylemem yerini.
İyi kalkmış.
Bak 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 motor da var.
Evet buldum.
Bak.
Anne, onun içine de onlardan koy.
Bak. Neyin içine?
Kanun içine onlardan koy.
E tamam getir dolduralım hadi. Bak burada bir sürü var. Bak bak neler neler var burada.
Hepsini mi?
Evet bak bir sürü küçük arabaların var.
Şu ne?
Bak böyle robotlar var.
Anne bak kızı bak.
Bakayım bak bir tane daha motor çıktı buradan.
Ne?
Motor çıktı bir tane daha. Gördün mü? Bak bir küçük araba daha. Oho bir sürü küçük arabamız oldu.
Ne?
Bak bir sürü küçük arabamız oldu. Bir tane de kırmızı geldi.
Ne?
Kırmızı araba. Aa bu da varmış. Bak.
Aa, bu ne?
Gördün mü?
Şu neydi?
Hadi sen de bul bakalım buradan küçük arabaları. Aa bir tane daha buldum.
Anne.
Ya şunlara bak. Bunlardan da bir sürü var.
Anne.
Bak bak. Bak bak. Gördün mü? Başka var mı? Ha, burada da varmış. Buldum bir tane daha. Çok tatlı bunlar.
Ne?
<laughs> Gördün mü?
Şöyle kar yağmış ona.
Evet.
O ne?
Ay bir tane ne öyle? Çok güzel.
Bilmiyorum.
Bak bak.
Aa,
Hadi başka küçük arabamız yok mu? Ay bir tane de Batman çıktı. Gördün mü?
çok güzel.
Aa, bundan bir tane daha buldum.
Ne?
Bir tane daha buldum ondan.
Bir tane daha. Bak bir tane civciv.
Aa, çok güzel.
Bak bir tane daha bulacağım ben.
Tamam bulalım. Üstüne oturma onların.
Ne?
Batmasın bir yerine anneciğim.
Ah, nasıl ya?
Getir bakalım küçük. Ay bir tane daha buldum. Pembe kasalı araba.
Ne?
Gördün mü, kasası pembe.
Bak bir tane daha bulacağım ben.
Hadi bulalım bakalım neler var. Ay şuraya bak, bir sürü küçük küçük oyuncak.
Nerede? Ama bir tane daha sığ.
Aa, bir tane daha geldi.
Şunu arkaya koyayım.
Ay var mı başka?
Ama
Bak bakalım.
hı, bu değil.
Bak bakalım şuralarda aralarda ben bir tane gördüm şurada.
Ne?
Bir tane daha araba gördüm şurada.
Ne?
Şurada bir araba gördüm. Sen görmüyor musun?
Şu mu?
Hayır şurada bak bak bak. Görmedin mi daha?
Nerede? Bu.
Evet.
Bu mu?
<laughs> Evet.
Annem tane daha.
Bir tane daha araba geldi. Bir sürü oldu.
Şu bak şimdi camdan mı?
Ay bir tane daha varmış.
Onu nereden getirdin sen oraya?
Bak gördün mü? Bir sürü oldu.
Anne nereden? Neyi sakladın?
Çal bakayım, düdüğünü çalabiliyor musun?
Hı?
Düdük çal.
Nereden onu buldun?
Bulmadım aşkım. Saklamıştım ben bunları. Şimdi çıkardım sana oynayasın diye işte.
Nereden çıkardın?
Söylemem yerini. Ay bir sürü oldu arabalarımız.
Bak ben bir tane daha buluyorum.
Evet hadi bulalım bakalım. Bak bir tane de şu da varmış şurada.
Bak.
Gördün mü? Aa bir tane de koltuk varmış.
Bu. Ne?
Koltuk varmış bir tane küçücük.
Ay bu mu değil. Bak göstereceğim şimdi sana.
E, tamam göster o zaman hadi.
O ne? Şu.
O silgiymiş anneciğim. Onu ver bana. Ver bana.
Bilgi mi?
Evet. Ay bak dur bakalım daha neler neler varmış buralarda. Aa motor çıktı bir tane daha.
Ne?
Motor. Bir tane daha motor. Çok iyi anneciğim.
Bak o ne sevgi?
Evet ver onu sen bana. O benim yanımda dursun. Hadi bulalım bir daha neler var. Başka arabamız yok muymuş?
Sen. Yok.
Varmış. Bir tane daha buldum. <laughs> Evet bir sürü oldu gördün mü?
Ya bak yedi geldi. Ha dışarı. Anne.
Hadi sıralayalım bak burada motorlar da var.
Bak şimdi onu da.
Aa bir tane de gemi çıktı.
Gibi araba.
Evet o gemi karışmış burada.
Ne?
O gemi karışmış bunlara.
Aa, bak orada da şey ya bak.
Şimdi oynuyorsun. Evet. Bir sürü bak çok güzel.
Bak gemi gidiyor.
Burada Pepe'nin kartları da varmış. Bunları da ben saklamışım.
Ne sakmışım?
Hı?
Ne saklamışım?
Sen küçükken bunları hep ağzına koyuyordun anneciğim.
Ne?
Bunlar da kağıt olduğu için ben de kaldırmıştım.
Ne saklamışım?
Anladın mı? Şimdi hepsini çıkardık.
Anne bak bir.
Bir sürü kartlarımız var bak Pepe. Gördün mü?
Çok gidiyor bunlar.
Evet çok güzel bunlar.
Ben şimdi topluyorum.
Bak bak bak. Bir sürü Pepe kartı var burada şimdi. Şimdi sen bu kartlarla böyle bakacaksın bunlara. Pepe'nin neler yaptığını anlatacaksın bana, tamam mı?
Hmm, bir sürü oldu. Çok güzel.
Şunu kaldırıyorum ben. Gene dökeceğiz. Gel gene dökeceğiz.
Tekrar mı dökeceksin?
Evet.
Neden biz arabaları buluyorduk? Bak bir tane daha buldum sarı. Çok güzel. Ya bu minik arabalar çok güzelmiş.
Ama
Ay bu neymiş böyle ya? Aa, bir tane de bak oğlumun kafası çıkmış. Gördün mü?
ayı bana onu yapacağım.
Neden alıyorsun arabalarımı?
Gene, gene dökeceğim.
Neden?
Anne gel gene dökeceğiz.
Arabalarımı alma.
Anne, anne gene dökeceğiz.
Bir daha mı dökeceksin?
Evet.
Tekrar mı bulacağız o arabaları bunun içinde ya? Ne güzel bulmuştum ben.
Anne gel, anne gel gene dökeceğiz.
Ya.
Anne gel gene dökeceğiz.
İyi tamam hadi topla bakalım. Topla tekrardan çıkaralım.
Bunu şöyle döküyorum.
Tamam. Dök bakalım. Aa! <laughs> Ay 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 ay.
Bir suyu.
Bir sürü. Araba da karıştı içine.
Ne?
Bir tane arabamız karıştı.
Ay kimin yok. Kimin nerede?
Dursun orada kenarda.
Kimin nerede?
Gemi nerede? Aa, gemi kayboldu şimdi.
Hı? Hı?
Arkanda mı kaldı? Ha buradaymış. Bak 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 buldum.
Bunu mu?
İşte burada.
Ah, bu nereden çıkmış?
O zaman o zaman ne yapalım? Ben gene buraya arabaları sıralayayım, tamam mı?
Ah bu. Ama bir yeri kalmış bayağı.
Aha!
Bulduk.
Evet bulduk.
Hadi.
Bunları da buraya koyalım böyle. Bak arabalar. Hadi sen bana arabaları bul ver bakalım şimdi.
Ne?
Sen bana arabaları bul ver. Şuraya sıralayalım arabalarımızı. Çünkü bir sürü küçük arabamız oldu bizim.
Hani bir suyu.
Gördün mü? Evet bir sürü. Bak motorumuzu da alalım.
Ve hadi gel gene toplayın gene dökeceğiz.
Ay bir tane Süpermen varmış. Bakar mısın? Süpermen'e bak.
Gel gene dökeceğiz. Gene dökeyim gene.
Ne yapacağız yine? Ay dur bak Batman de varmış.
Anne gel dökeceğiz.
Batman'i de alalım buraya. Hani bir tane daha vardı.
Ne bağlı?
Bunlardan vardı bir tane daha. Bu küçüklerden. Küçük adamlardan vardı.
Anne bak bu gene dökeyim mi? Anne gel gene dökeceğiz.
E sen sadece dökmeyi mi sevdin bunları? Bak ne güzel bir sürü.
Evet.
Bak arabalarımız var. Bak sarı araba çok güzel.
Anne bana o mum getir. Şu çıkmış.
Evet.
Ben onu o mu yapacağım.
Ne yapacağım?
O mu?
Hamur mu?
Evet.
Tamam hamur da yaparsın.
Ama
Bakayım bakayım. Aa bir tane daha adam geldi buraya. Çok değişik. <laughs> Şöyle bak gördün mü?
anne anne gel toplayayım gene dökeceğiz.
Peki topla o zaman. Sen topla ben bakayım. Ben de arabaları toplayayım. Ben de arabaları toplayayım Ayaz görmeden. Ya gitti bütün arabalarım ya. Bütün küçük arabalar gitti ya.
Ne? Anne gel gene dökeceğim ben.
Tamam topla bir daha dökelim hadi. Aa bu da robot.
Bunu gene dökeceğim.
Pepe'ler de burada kaldı. Seni bekliyor Pepe.
Ne? Ne?
Pepe'nin kardeşi Bebe. Kalbim kırıldı.
Şu kalbim kırıldı mı?
Öyle söylüyor ya. Şarkı söylüyor ya öyle.
Anne, bak bir tane daha buldum.
Hı. Ben de bir tane daha adam buldum.
Anne ya.
Bak.
Anne bunu.
Ya neden bozuyorsun oyunumu?
Anne, anne gene dökeceğiz.
Aa buldum. Küçük adamı da buldum. Burada. <laughs>
Anne gene toplayacağız.
Tamam hadi topla dökelim bir daha.
Ne?
Topla.
Af taşı. Ben şimdi gene saklayayım.
Tamam dök hadi. Aa saklama, dök oynayalım.
Ne?
Arabaları hiç ayıralım içinden. O küçük adamları ayıralım. Bak Süpermen var. Aa yavaş. Ya sen çok dağıtarak döküyorsun ya.
Ne?
Aa Tweety.
Ne?
Tweety. Gördün mü?
Ne?
Bak.
O ne? O ne?
Kuş.
Kış.
Şuraya ben adamları sıralayayım.
Anne o ne?
Şuraya ben şöyle adamları sıralayayım şimdi.
Anne baba o ne?
O neymiş? Bilmiyorum, çok değişik oyuncaklar çıkıyor anneciğim bunlar. Bu yumurtaların içinde.
Ne?
Bazılarını ben bile anlamıyorum ne olduğunu.
Bilmiyorum, ben onu da bilmiyorum.
Evet. Şimdi ben gene buraya arabalarımı sıralayacağım. Tamam mı?
Ne?
Aa bir tane de helikopter var.
Aa, o tek.
Gördün mü?
Bakayım.
Bak.
Ama onun kanatı yok.
Kanadı mı yok?
Ben kopardım.
Belki kalmıştır burada, çıkmıştır.
Belki de.
Belki de. Hadi bakalım.
Belki de burada yemek
Süpermen buldum. Süpermen'i buldum. Aa bir tane de robot buldum.
Ha bak ne buldum bak. Makas.
Aa bakayım.
Şu A kırıldı.
Kırılmadı, çıktı. Takabilirsin. Bir tane daha sarı araba buldum bak aynısından.
Ha?
İki tane aynı.
Bir tane daha var mı?
Batman'i de buldum.
Bir tane daha var mı bundan bakayım?
Bilmiyorum, bakalım işte. Bakalım neler var.
Bir tane daha var mı?
Bulalım hadi, bulalım hadi bulalım. Bulalım bulalım. Arabalar çıkıyor ortaya.
Ne?
Arabalar çıkıyor ortaya. Dur bulalım. Aa gene kayboldu adamın bir tanesi.
Ne?
Ha buradaymış, buldum. Evet.
Buldum mu bir tane?
Hey, çok güzel bak.
Ne?
<laughs> Çok güzel.
Ne?
Bak burada da çok değişik şeyler var.
Anne dur. Ayağıma şey bak.
Ne oldu?
Olmuyor.
Aa bu ne, kedi mi?
Evet. Ben şöyle şunu bir de burada yapacağım ben.
Kedi miymiş bu da? Aa çok güzel bunlar da. Gördün mü?
Şöyle uçuyorsun.
Evet. Sonra? <laughs> Başka neler var? Hadi getirsene bakalım.
Ay ayağıma bak.
Aa bizim civcivli arabamız da karışmış buraya.
Anneciğim diyor bak.
Burada. Ördek mi civciv mi? Sen öyle söylüyorsun ya.
Bakalım başka.
Bakı yok mu?
Aa, şunun suratına bak.
Ne?
<laughs> Şunun suratına bak.
Kimin?
Şunun. <laughs> Gördün mü?
Ama gel gelin bir tane daha oyuncak bakayım odada.
Dağıttık hepsini.
Ama gel bir tane daha odadan daha babayım.
Başka yok ki anneciğim. Ben, bunlar da bu kadardı. Ben getirdim hepsini sana.
Getirdin mi?
Evet bak ne güzel arabalarımızı sıraladık burada. Bir sürü. Bir sürü oyuncağımız oldu.
Dur bir tane daha bulayım şunlardan.
Bak. Onlardan başka yok. Bu kadardı.
Ne?
Ben hepsini sana getirdim oynayasın diye.
Ne?
Hepsi çok güzel.
Bak bulacağım ben şimdi.
Bu araba da geldi.
Bak bulacağım.
Ne bulacaksın?
<laughs>
Aa bak. Çok güzel şeyler çıkmış aslında sana.
Ama kahveyi açacağım.
Değil mi?
Bak ne yapacağım arabayı.
Tamam hadi bana bay bay yap. Toplayalım şimdi onları.
Bye bye. Arabayı.